Merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum ve size buradan videolar paylaşıyorum. Buradaki hayatı, yaşamı, doğayı, yaptığım işleri göstermeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Lütfen videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalı büyütmeye çalışıyoruz sizlerin yardımıyla. Destek olmak isteyenler de katıl butonundan destek olabilirler. Arkadaşlar katıl butonundan destek olan arkadaşlarla istedikleri konuları, özel konuları da konuşabiliriz.
Turn left onto Forest Drive.
Şu an Commack bölgesindeyim. Bir dağıtım yapmıştım. Onu bitirdim. Şimdi Commack mağazasına, Whole Foods'un geri dönüyorum. Şimdi erken bitirdim.
In a quarter mile, turn left onto Crest Drive.
Bir iş vermişlerdi bana. Onu erken bitirince, yani 31 dakika erken bitirince sizi dükkana geri gönderiyor. İşte çok kısaydı. Ben yarım saatte bitirdim. Geri dönüyorum. Belki yeni bir sipariş verirler yakın yerlere diye. Yaklaşık bir 15 dakika geri döneceğim. Sonra orada yeni sipariş için bekleyeceğim. Size bu arada bu orayı, doğayı göstermek istedim. Şu an Ekim ayının ortasına geldik. Ve buraya artık sonbahar geldi. Ağaçlar, yapraklar renklerini değiştirdi. Bugün 18 Ekim.
Turn left onto Crest Drive, then turn left onto Vernon Valley Road.
Gördüğünüz gibi yapraklar dökülmeye başladı her yere. Ve bir iki gündür hava da soğudu. Yani 15-16 derecelere düşüyor gündüz. Gece biraz daha soğuyor. Ben de biraz şifayı kaptım.
Turn left onto Vernon Valley Road.
Commack bölgesinin Northport, East Northport taraflarındayım. Yani okyanus tarafına yakın, kuzey taraflarındayım. Şimdi kuzeyden orta bölüme doğru güneye iniyoruz.
Continue for 3 miles.
Güzel bir hava var ama dediğim gibi 16 derece, hafif de rüzgarlı. Böyle güzel havalara aldanıp şifayı kaptık. İnşallah iyileşiriz bir iki güne.
Bu 15 dakikalık yolculuğu size paylaşmak istedim. Hem etrafı görün Amerika'da, hem işte trafiği, sağ solu falan. Bakın bir tane okul otobüsü geliyor falan böyle. Değişik şeyler. Zaman geçirmek için izlerseniz videoyu dikkatinizi çekecek bir şey bulabilirsiniz belki. Yaklaşık bir 3 mil böyle aşağı doğru ineceğiz şimdi. Mümkün olduğunca yavaş gitmeye çalışıyorum. Çünkü burada işte okul oluyor, bir şey oluyor, kamera oluyor. Yakalanmayalım, ceza yemeyelim diye. Zaten hızlı da gidemiyorsunuz yani. Her yerde ışık var. Bu kadar ışık olur mu ya? Arkadaşlar birkaç gündür bazı kişiler bana ulaşmaya çalışıyor. İşte Amerika'da şuradayım, iş yapacağım falan, ne yapabilirim? SSN'im yok, şuyum yok, buyum yok falan diye. Onlara maille dönüyorum ama yine şöyle söyleyeyim. SSN numaranız yoksa herhangi bir hesap açıp çalışamazsınız. Anca başka birinden kiralamanız gerekir. Onda da DoorDash en çok kiralanan. Geçen de yine gördüm Facebook'ta birisi ilan vermişti. Uber Eats ve Amazon'da kimlik kontrolü oluyor. O yüzden Uber Eats ve Amazon'u kiralayacaklarını zannetmiyorum. Ancak birisiyle aynı evde yaşıyor olursanız, onunkini kiralarsanız ancak kullanabilirsiniz. Çünkü fotoğraf soruyor. Ama DoorDash'te böyle bir şey yok. Herhangi birisinin hesabını kiralayıp çalışabilirsiniz. Tabii para kiraladığınız kişinin hesabına yatıyor. O size ödeme yapıyor. Mesela haftada 1000 dolar kazandınız. Kiralama ücretiniz de 100-150 dolardı. Atıyorum onu sizden kesip size parayı atması lazım. Ha, atmazsa yapacak hiçbir şeyiniz yok. Hiçbir şeyde kanıtlayamazsınız.
Kız arkadaşınızın hesabı olur mesela. Buraya gelirsiniz, bir kız arkadaşınız olur. Yabancı, SSN'i olan. Ondan yaparsanız da telefon numarası onun üzerine olduğu için bazı durumlarda müşteriye ulaşmakta zorlanıyoruz DoorDash yaparken. Öyle durumlarda aramak gerekiyor. Siz kendi telefonunuzdan DoorDash yükleyip kız arkadaşınızın hesabını açtığınız zaman sistem sizin telefon numaranızı tanımadığı için müşteriyi arayamıyor ve mesaj da çekemiyor. Şimdi DoorDash'te yeni bir uygulama geçti. Bazı, yani çoğu müşterileri sistem içerisinde mesajlaşabiliyorsunuz. Herhalde onu yapabilirsiniz. Ama tabii biraz da bazen İngilizce bilmeniz gerekiyor DoorDash'te, çünkü müşteri arıyorsunuz, ev nerede falan filan. Yani bu Long Island bölgesinde çok olmuyor genelde, müstakil evler olduğu için. Ama daha şehri, daha merkezi yerlerde yaparsanız apartmanlarda falan sıkıntı oluyor. Ama zorlanırsınız ama yine de yapabilirsiniz. Bir iki yanlış teslimat olur, bulamazsınız, zaman kaybedersiniz falan. Yani saatte kullandığınız arabaya göre söylüyorum. Yani az yakan bir arabaysa saatte 10 dolar ve üstü kazandığınız zaman DoorDash'te aslında yapılabilir. Yani 10 saat çalışıp 100 dolar kazanırsanız, tabii yaptığınız mil de bağlı, yapılabilir. Hani benim çalıştığım bölgede 10 dolar civarı olmuyor. Daha fazla kazanılıyor ama farklı bir bilgi olarak da bunu size söyleyeyim. DoorDash'ten minimum 15 ve üstü kazanılıyor. Tabii kabul etme oranınızı yüksek tutmanız lazım. Her siparişte kabul etmeyin. Yani 3 dolarlık 4 dolarlık sipariş gönderiyor. İçinde tip olmayan bazı ucuz müşteriler hiç tip vermiyorlar. Yok sonra ekleyeceğiz diyorlar falan. Eklemiyorlar tabii. Ben bazen yüzlerine söylüyorum ya burada tip yok diyorum. Elden mi vereceksin diyorum. Bazıları çıkarıyor, elden 3-5 dolar veriyor. Yani 3-4 dolarlık siparişleri almayın DoorDash yapan arkadaşlar böyle şey yaparlarsa. Bir sonrakine geçtiğinizde büyük ihtimalle size daha fazla iş verecektir. Yani mesela 3 dolar gidin, 3 mil gidin 3 dolar, 4 mil gidin 4 dolar, işte 4 mil gidin 5 dolar falan, böyle siparişleri ben tercih etmiyorum, almıyorum. Ya bazen de DoorDash bunlardan çok gönderiyor. Öyle olunca 10-15 tane almayınca kabul etme oranınız düşüyor. Tabii bu da sizin gelen siparişleri etkiliyor. Öyle olunca ben pause yapıyorum order'ı. Bir yarım saat falan iş almıyorum. Sonra tekrar açıyorum.
Ama yani bu aralar bayağı düştü yine. Bir 50'ye kadar çıkarmıştım, %50'ye. Şimdi 30'a kadar düştü tekrar. Düşük ücretli siparişler verince ben de bıraktım. Zaten Uber Eats de aynı şekilde düşük ücretli veriyor. Ama bir şekilde para kazanmak lazım. Günde 100 dolar ve üstü kazandığınız zaman New York'ta yani 7 gün çalışsanız, hadi 6 gün çalıştınız diyelim, 600 dolar ayda 2400 dolar yapar. Ayda 2400 dolarla New York'ta bir oda kiralayıp hayatınızı geçindirebilirsiniz yani. Ayda 2500 dolarla. İşte arabanızın sigortası, telefon, şu bu falan filan, yiyecek falan dedikten sonra size yine bir bekarsanız 300-500 bir şey kalabilir. Buranın güzel yanı o. Paranın değeri var. İşte benzin, işte arabanızı atıyorum şehire göre, durumuna göre 35-40 dolara fullüyorsunuz. Normal bir Jeep değilse, 60 litre deposu yoksa. Benzin fiyatları da arttı bu arada yani 3.75 oldu süper benzin. Yani ben arabaya süper benzin koyuyorum. Bir iki kere düşük oktanlı benzin koydum. Yine 35-40 dolarlık kaldı fulllediğim zaman. Yükseğinden koydum, yine aldı. Ondan dolayı dedim ya birkaç dolar fark ettiği için şey yapmayayım. 50 sent fark ediyor galonunda. Arkadaşlar. Arabaya süper benzin koymayı yeğliyorum. Aslında kitapçığında 87 ve üstü koyabilirsiniz diyor ama ben yeni araba aldığım için biliyorsunuz süper benzinden koymayı şey yapıyorum. Tercih ediyorum.
In 1,000 feet, use the left two lanes to turn left onto Jericho Turnpike.
Gördüğünüz gibi tatlı bir trafik var. Bu trafiklerde kırmızı ışıklardan dolayı oluyor. Yoksa hani çok bir yoğunluk yok şu an.
Use the left two lanes to turn left onto Jericho Turnpike.
Bu saatlerde dönemedik. Işığa yakalandık.
5 dakika bir mesafemiz kaldı markete. Yani sipariş vereceğini zannetmiyorum. Çünkü 2.30'da bitiyordu benim schedule'ım. 2.30 yarım saatlik bir yer bana vermez zannetmiyorum. Ama şans olur da benim yaşadığım taraflara doğru böyle 7-8 tane yerli bir sipariş verirse de zaten gideceğim yer olduğu için oraya alırım. Teslimatı da yaparım. Hava 15 derece ama işte güneş olunca vurunca insanı ısıtıyor. İşte buna güvenip dışarı çıkıyoruz. Bir rüzgarı yedik. Kaptık şifayı. Amerika'da trafikte zamanınızı çoğu böyle ışıklarda geçiyor arkadaşlar. Yani her yere yol yapmışlar. Çok da araba var. Ulan gidiyorsun 100 metre sonra başka bir ışık. Döneceğim diyorsun bir ışık. Gidiyorsun 100 ışıktan dönüyorsun 100 metre sonra bir daha başka ışık. Vallahi yazık ya. Bakın döndük.
Continue on Jericho Turnpike for 1 mile.
Karşıda bir ışık daha var. Ha, 100 metre gidiyorum. Öteki ışığa yakalandım. Yani her blok arası araba geçişleri, araba yolu olduğu için her blok arasında ışık var. Allah'tan bazıları kısa sürüyor da. Hadi yan oğlum. Yandı. Git oğlum. Çarpacağım arkadan. Tam gitmiyor ya. Pikniğe mi gidiyorsun ablacığım? Bakın rüzgar nasıl esiyor bayrak Bunlardan görüyorsunuz. Hop. Kaldırıma çıktı abi. Markadan da vurayım bir tane. Ulan ne kadar sığır insanlar var ya.
In a quarter mile, use the right two lanes to turn slightly right onto New York 454 East.
Evet, birazdan varış noktasına ulaşacağız arkadaşlar. Umarım videoyu hani biraz muhabbet ettik falan.
In 1,000 feet, use the right two lanes to turn slightly right onto New York 454 East.
Güzel bir video oldu. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen sorun. Yorum atın. Beğenmeyi unutmayın videoları. Ve paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar. Şu an Commack Whole Foods Market'in çok yakınındayım. Yaklaşık bir 2 dakika sonra varacağım. Silverado. Marketin oraya gireyim. Şurada bir yol yapıyoruz dediler. Bir kapattılar şurayı. Burası var, acayip trafik oldu. İçeriden girdim çıkılmıyor bu tarafta. Bakın şu sağ tarafı bir kapattılar. Yani 2 hafta oldu. Ne yapıyorlarsa anlamadım yani. Yürü be kardeşim. Ben şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Burada Türk ehliyetiyle 6 ay araba kullanabiliyorsunuz. Polisler bunu bilmiyor. Ama söylerseniz size ehliyet cezası kesmiyorlar. Tabii yanınızda pasaportunuz da bulunsun. Ehliyet cezası kesmiyorlar. Yani bir ceza keseceklerse diğer cezayı kesiyorlar. 6 ay boyunca burada Türk ehliyetiyle araba kullanabiliyorsunuz. Evet, mekana geldik. Burası Commack'in alışveriş merkezi. Burada gördüğünüz gibi aşağıda Whole Foods Market var.
Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.